Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte <coughs> video çekiyoruz. Arkadaşlar bu benim ana hesabım. Ana hesabım. Şey var. Squeak'den çıkardım arkadaşlar. Bir kutudan 44 altın 2 yazdı. Şey, ikinci hesaba bakak. <coughs> Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bak 5000 bin olursak 170 taş çekilişim var size. Arkadaşlar Colette'le bir işte bunda kutu biriktirip açtım. 3 tane karakter çıktı, yani 3 destansı. Şimdi de biriktireceğimiz şeye bakalım. Dur bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hesaba geçtik. Gmail'i görmemek için bunu açtık. <coughs> Gördüğünüz gibi yorumlara yazın. Şimdi almayacağım. Görevleri 10 gün 5 gün bekleyin. Daha görevler çok olur. 51'e kadar kasacağım. Kesin efsanevi. Arkadaşlar oranlarımıza bakak. Yanlışlıkla. Tamam. Oha ama. Yuh. Efsanevi çıkma oranına baksanıza. Hayatımda görmediğim bir şans bu. 1000. Arkadaşlar gördüğünüz gibi en sevdiğim karakterler Surge'la Amber. Bir de kardeşimin sevdiği karakter Max. Ben niye G ile basıyorum? Tamam. Bir büyük kutu açacak. İnşallah efsanevi çıkar ya. Efsanevi çıkma oranı çok yüksek. Bu arada. Aga. Çıkmadı ya. Biraz daha oynayalım.
Arkadaşlar vs atmak isteyen kulübümüze gelsin. Vs atmak isteyen. Şimdi adını söylerim çıkınca. Gelin, tamam mı? Kulübümüzü gösterelim. Adı neydi ya? Ha, şimdi gösteririm. Arkadaşlar <coughs> PUBG oynayan yorumlara yazsın. PUBG oynayan. Ben yani Brawl Stars'ı PUBG'den daha seviyorum. PUBG'yi de seviyorum da. Bıraktım PUBG'yi artık. Seven yorumlara yazsın. Ya yürü git ya. Of ya. Arkadaşlar yani şimdi ne zaman video bitireceğimi bilmiyorum. Kursa gideceğim. Ben Mersin'de yaşıyorum. Adım Ali. Soyadım da Hazar. Ali Hazar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Ana tamam. Hala kayıt ediyor.